Tuk tuk tuk. Ha, ne oluyor ya? Ne oluyor ya? Allah Allah. Ne oluyor ya? Ha, siz kimsiniz? <laughs> Biz kim biliyor musunuz? Biz kötü adamlarız. Baksana. Hı? Siz ne yapıyorsunuz burada? Ne yapıyorsunuz? <laughs> Bu şehir bizim olacak, bizim. Hayır, hayır. Şehrin sahibi sen misin? Evet, benim. Bak, bu şehir bizim olacak, tamam mı? Bir şey yaparsan öldürürüz seni. Ne diyorsunuz lan siz? Ne diyorsunuz? Ne diyorsunuz ya? <laughs> Gel lan buraya. Hayır, gelmeyeceğim. <laughs> Ne yapacağım arkadaşlar? Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar şehrimize baskın yaptılar ya. Şehrimize saldırıyorlar ya. Baksana hastanede var. Ama evlerde de var. Oha. Sandıktaki şeylerimi alayım. Bunlar bana yeter. Görüyorsunuz. Benim gayretine gücünü göstereceğim size. Siz kimsiniz lan siz? Siz kimsiniz lan size? Siz kimsiniz? Sen ne yaptın? Lan lan lan. Gidin lan buradan. Bakın. Gitmenizi istiyorum buradan. Hayır, gitmeyeceğiz. Evet, gitmeyeceğiz. Gitmiyorsunuz ha. Alın lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Uaa! Sıra sende. Sıra sende. <laughs> Bizim işimizi bitiremeyeceksin. Bitireceğim he. Bitireceğim ben senin işini. Al lan, al lan. Al lan. Al lan. Aa, çok kötüyüm. Aa. Hayır, pes etmeyeceğim. Ne yapıyorsunuz lan? Sen burada ne yapıyorsun? Burası benim evim, tamam mı? Senin evinmiş he. Git lan buradan. Sen benim evime git lan buna, al al. Yeter ya. Neyse. Siz ikiniz kaldınız. İkinizi de öldüreceğim. <laughs> Öldüremeyeceksin, öldüremeyeceksin. Git lan buradan. Git al sana. Sıra sende. Şunu öldürme. Bak bu şehir bizim, pişman olursun ha. Şehir bizim artık. Hayır, bu şehir ben yaptım, tamam mı? Ben yaptım. Bu şehir takipçilerimizin, tamam mı? Benim. Senin değil. Hayır, bizim olacak. Hayır. Aa. Öldürürüm ben sizi böyle. Allah Allah. He? Bakın. Buradan gitmeni istiyorum. Köylü. <laughs> Ha. Git lan buradan. Bu şehir bizim olacak. Bak köylü bak. Sen benim şehrimde yaşıyorsun ve bu adamlar senin mi adamlarındı? Evet doğru. Senin içini bitireceğiz. Baksana. Baksana çok korkuyor senin bu Emirhan amcama ne? Ne diyorsun sen ya? Ben Emirhan amca değil ki. Sen Emirhan amca nerede? Emirhan amcayı öldürdüler. Ne? Emirhan amcayı öldürdüler mi? <laughs> Evet böyle öldürürüz işte. <laughs> Ne oldu? Ne oldu? Köylü. Keşke benim şehrimde yaşamasaydın. Neden? Nasıl yaptın sen bunu? <laughs> Ne oldu? Bak elimdeki elmas kılıçla seni sokarım kanına ölürsün. Ne diyorsunuz siz? Ne diyorsunuz? <laughs> Ağlama lan. Ağlama. Ama bizi öldüremeyeceksin. Emirhan amcanın intikamı büyüktür. Lütfen öldür. Beni az kalsın öldüreceklerdi ya. Sonunda sen geldin. Ölmeyeceksin sen. Bunlar ölecek. Gel lan buraya. <laughs> Sıra sende. Hayır kaçmam gerekiyor. Kaçmam. Bak git buradan. Gitmezsen bunu öldürürüm. Ben ölmek istemiyorum. Benim çocuklarım var ya. Öldürürse. <laughs> Öldüreyim mi lan? Öldüreyim mi lan? <laughs> Bak. Tamam, tamam. Seni öldürürüm. Ama sen bu şekilde gideceksin. Gitmezsen ben de seni öldürürüm ha. Giden buradan artık. Giden bir daha gelme. Tamam bir daha gelme. Tamam bir daha gelme. Tamam bir daha gelme. Hayır ya hayır. Bak. Ben de seni yumruğumla öldürürüm. Bak seni. Gel vursana. Bak yakalamıyorsun sen, ben çok hızlıyım. <laughs> Gel lan buraya. Gel lan buraya. Sen nasıl böyle... Ah, hayır çok güçlü. Aa! Hayır çok güçlüsün. Hayır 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 hayır. Hayır. Aa! Oha nereye kadar attı beni ya? Oha yuh. Ne yaptın sen? Oo, bunun elindeki kılıç çok iyi. Ne yaptın lan sen bana? Seni uçurdum seni. Ta hastaneye kadar. <laughs> Beni yenemezsin işte. Yenemem ben. Ben seni yumruğumla yenerim lan seni. Gel lan benimle. Gel lan. Al, al, al. Gel, gel. Hop. Gel, gel, gel. Hoppa. Gel, gel, gel. Sen benim şehrime saldıramayacaksın. Allah sana. Öldürürüm. Ve iki tane kılıç çalmış he.
Ve tamam. Emin misin? İyiyim, iyiyim, iyiyim. Senin adın ne? Benim adım Emre. Emre mi? Of, Emre amcaya da çok yazık oldu ya. <laughs> Emirhan amca benim babamdı. Ne? Benim babamı öldürdüler. <laughs> Tamam tamam, üzülme. Üzülme. Al bunlar. Bunlar galiba buradan çalmışlar galiba her şeyi. Ama her şey bana geliyor, bekle. Bak buraya koyuyorum ben. Sen alırsın, tamam mı? Tamam. Koyuyorum. Bu zümrütler galiba senin. Evet, benim zümrütler. Tamam, senin zümrütler senin, sen veririm ben sana. Of ya, of. Ne yapacağız? Bilmiyorum, bilmiyorum. <laughs> Babam öldü. Üzülme. Şehrimize saldırdılar. Göreceksin sen. Köylü. Köylüyü daha öldüremedim arkadaşlar. Köylü öldüm mü ölmedim bilmiyorum ama bunun gibi bunun sihir güçleri var. Bunun çok güçlü arkadaşlar, söyleyeyim size. Çok güçlü bir köylü arkadaşlar. Bu köylü beni nasıl uçurdu ta buraya kadar. Belki ölmemiştir ya. Beni öldürmeye gelir ya. Allah Allah, bilmiyorum. <sighs> Çok bugün çok kötüydü ya. <laughs> İmran amcayı da kaybettik. Lan bu köylü bize ihanet etmiş. Gerçekten inanamıyorum ya. İnanamıyorum ya. Arkadaşlar size söyleyeyim. Bu köylü arkadaşlar bir şehrimizde yaşıyordu. Bu evde yaşıyordu arkadaşlar. Ama bize ihanet etti. Galiba bunun planları varmış. Gerçekten çok kötüydü. Arkadaşlar bize yardım edin. Lütfen bu şehri kurtarmamız gerekiyor. Şimdi şehri kurtardım evet ama geri gelebilirler. Bunu bilmiyorum. Geri gelebilirler. Lütfen arkadaşlar bize yardım edin. Bu şehir hem benim hem sizin. Ve arkadaşlar bu videoya like atın ve abone olmayı unutmayın. Neyse bakalım. Şu olmuşmuş yapmak var mı ya? Şu olmamış be. Gittim Emre'nin yanına. Emre ne yapıyor? Emre ne yapıyorsun? Çok kötü. <laughs> Ağlama ya, ağlama, beni mi aldatacaksın? Beni aldatacaksın. Emre amca ölmedi. Ölmedi. Bilmiyorum ama bana dediler ki öldürdüm dediler. Ne? Dur bekle bekle. Emre amca ölmedi. Yoksa ne yoksa?
Yoksa Emirhan amcayı kaçırdılar mı? Olabilir, evet olabilir. Bunu kurtarmamız gerekiyor. Onu kurtarmamız gerekiyor. Doğru diyorsun. Doğru diyorsun. Ben bunu gidip kurtarıyorum. Nereye gitmişlerdir ya? Nereye gitmişlerdir? Nereye gitmişlerdir? Bunların bir köyü vardır. Ben eskiden bir köyde yaşıyordum. Ve bu köyde bu adamlar yaşıyordu. Ve galiba bu köyde. Ne? Bak. Köyün adresini versene bana. Tamam veririm ya. Tamam. Tamam. Kurtaracağım Emirhan amcayı. Kurtaracağım Emirhan amcayı. Kurtaracağım. Evet arkadaşlar. Videonun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Yarındaki video çok heyecanlı olacak arkadaşlar. Bunu unutmayın. Bu Emirhan amcayı kurtaracağız mı? Kurtarmayacağız mı? Yorumlara yazmayı unutmayın. Ve arkadaşlar bir şey daha isteyeceğim. Bence Emirhan amca öldü mü? Ölmedi mi? Yani onu öldürdüler mi? Öldürmediler mi? Bence öldürdüler. <laughs> Bilmiyorum, ben de bilmiyorum ama göreceğiz. Bu kötü adamlar ölecek. Kötülük ölecek, iyilik hep kazanır, tamam mı? Asla iyiliği öldüremeyecekler. İyilikleri öldüremezler. Masum kişileri öldüremeyecekler. Emirhan amcayı kurtaracağız arkadaşlar. Kurtaracağız. Kim Emirhan amcayı seviyorsa yoruma bir yazsın arkadaşlar, tamam mı? Yoruma bir yazsın. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geliyoruz. Kanalıma abone olup like butonuna basmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve bye bye bye.